Hepinize merhaba arkadaşlar.
Değil mi?
Bugün sizlerle kay topumuzu bulacağız. Mert, sıra sende.
Evet, ben Çınar'ın en yakın arkadaşım bugün. Toplarımızı arayacağız. Hadi gidelim.
Bol şanslar çocuklar.
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Ben şimdi dışarıya çıkıyorum.
Evet.
Aa, çamur olmuş ayağım.
Merhaba. Hadi gidelim.
Ayağım çamur olmuş bak. Yere çamur bulaştı.
İkimizin de ayağı çamur oldu. Hadi gidelim. Koş.
Bakın arkadaşlar. Şu terliğime bakın, çamur. Öbürüne de bulaştı. Bakın öbürü de böyle.
Arkadaşlar benimki de.
Mert'inkine çok az bulaşmış.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bütün siteyi gezmeliyiz.
Evet arkadaşlar.
Sarp! Sarp gel.
Gidiyoruz.
Sen de gel Sarp.
Arkadaşlar Sarp'ı alıyoruz. Sarp.
Sarp.
Sarp bize lazım. Merhaba. Sarp ne yapıyorsun?
Evet. Sarp'ın ben bir kulağına bir şey diyeceğim.
Merhaba. Tamam ben gidiyorum.
Sen git.
Evet arkadaşlar ben gittim. Tamam ben gittim. Bir şey diyecek. O zaman şurada bekleyelim. Arkadaşlar. Bekle. Tamam. Evet arkadaşlar. Kullandık iş. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim. Tamam. Hadi koş. Nereye gidiyoruz dostum?
Nereye gidiyorsun? Ay.
Arkadaşlar nereye gidiyoruz bilmiyorum. Takip ediyoruz şimdi. Arkadaşlar bilinmez olay.
İlk defa böyle koşuyorum.
Yani böyle şey mi olur arkadaşlar? Ben bilmiyorum ama. Değil mi moruk?
Ben oradan bakacağım ya.
Ne kadar koştuk moruk ya. Evet arkadaşlar. Hadi koşuyoruz. Spor da yapmış oluyoruz. Şimdi neden koşturuyorsun bir de? Arkadaşlar koşuyoruz. Nedense koşuyoruz arkadaşlar. Artık koşmak istemiyorum. Resmen bunaldım. Bunaldım, bunaldım. Evet arkadaşlar hadi.
Ya nereye gidiyorsun?
Çocuk resmen bizi kulağında oynatıyor.
Ya bir dakika dur. Dur. Oğlum.
Ne yapalım?
Mert bir şeye bakacağım. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Düşün şimdi.
Tamam devam.
Aa, bir şeye baktı Çınar biraz.
Koşturuyor mu?
Yine koşuyor arkadaşlar. Şunu bir sabitleyeyim ben.
Budur ama yanağım çok fena vurdum.
Efendim. Yanağına vurmuş.
Arkadaşlar videoda bakın. Yanağıma çok fena vurdum. Kızarmış mı?
Arkadaşlar ben şuraya bir koyayım.
Ben kendimi göremiyorum. Bir dakika kamerada kendime bakacağım. Ah. Gel.
Arkadaşlar pilimiz azaldı.
Aha.
Resmen pilimiz azaldı. Koştuk.
O kadar fazla vurdum ki.
Arkadaşım. Arkadaşım bu mu? Bu mu yani? Ablama merhaba diyeceğim. Sera merhaba.
Ne oldu Sera? Aha kapıyı
YouTube çekiyoruz.
Aha.
Evet arkadaşlar, Sera'ya YouTube çektiğimizi söyledik. Ne kadar değişik. Lütfen. Lütfen buna 1000 like gelsin.
Ne ara küstü bizle?
İlk 1000 like gelsin arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eve gitti neden söyleyeyim mi?
Burada görsün güzel olur.
Eve çağırdı. Akşam yemeğinde.
O zaman gidemeyiz arkadaşlar. Yani
Akşam yemeğinde çağırdı. Videoyu devam. Sonra yine geldi.
tam kardeşim ipuçlarını bulalım.
Geliyorum.
Gel kardeş. Evet arkadaşlar.
Yani altı üstü bir tane top ama çok zor.
Evet Sarp da geliyor.
Allah. Geldim.
Hırkasını giydi arkadaşlar. Hiç bilinmez.
Ne yapıyorsun be?
Hiç bilinmez. Bumbula bum bum. Arkadaşlar 1000 dedim ama 2000 olsa daha iyi.
Ben bunlar
2000 like gelsin bu videoya.
evet 2000 like gelsin.
2000 like. Like like.
Like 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 like.
Evet.
O benim annem mi? Bir dakika. Değilmiş ya. Benim annem mi? Gidiyor bir dakika. Bakalım.
Arkadaşlar Çınar'ın annesi orada.
Ya.
Bakın bakın. Hayır bulmadık. Evet arkadaşlar bulmadık. Burası da benim ev. Şurası. Dur göstereyim. Yok bakmadık.
Nereden çıkacak bu top, çok merak ediyorum.
Bilmiyoruz. Arkadaşlar şurası benim ev. Görüyorsunuz çiçekli yer benim ev arkadaşlar. Oğlum beni geçtiler. Moruk. Bekle beni.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kameramanı geçtik. Vallahi kameramanı geçtik.
<laughs>
Kameramanı geçtik.
Ama az daha geçiyorsunuz. Ben sizi geçerim. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben geçiyorum şimdi.
Sen
Evet arkadaşlar arkadan çekiyorum. Arkaya bakın arkadaşlar.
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 Abi durdurma.
<laughs> Onların ipuçlarını yönlendim. Arkadaşlar ipuçlarına gidelim gelin. İpuçlarını bulamadık daha. Bakalım neredeler. Şuralara falan bakalım arkadaşlar. Şuralara falan. Bakalım ha. Hadi gidiyoruz.
Lütfen bir daha bizi koşturma.
Evet. Bakıyoruz arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar hemen çok yoruldum. Ben bir şeye bakabilir miyim?
Dur şuralara bakalım.
Bir dakika.
Al bakalım.
Aha, ölebilir miyim?
Arkadaşlar Sarp ölmek istiyor. Gel.
Şaka yaptım.
Öldürürüm seni moruk.
Hadi gidelim hadi.
Üst kata çıkmak yok oğlum. Oo, motoparktan çıkmayalım.
Oğlum ben gel. Burada da var.
Oğlum. Arkadaşlar otoparka girdik.
Ya sen niye üste çıkıyorsun?
Yasak arkadaşlar.
Ya üstte korona var.
Korona. Korona korona geldi dünya sonuna.
Ben de geldim.
Hadi gidelim. Virüs servisi de bilin arkadaşlar. Hiç bilinmez olaylar. Bilinmez bilinmez olaylar olaylar. Hadi gidelim. İpucu hala bulamadık arkadaşlar.
Yürüsene. Ya çok çok zor.
Aha ben ipucu buldum. Arkadaşlar şu duvarı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz galiba ama orada yazılar var, görüyorum.
Ben görüyorum. Abi arkadaşlar bir bakın. Bakın.
Orayı ben göstereyim.
Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir beyaz taban var ya. Orada yazı yazıyor.
Orada yazılar var.
Orada yazı yazıyor. Ya dün biz orada top için araştırma yaptık.
Yazı yazıyor arkadaş.
Aga, arkadaşlar gelin.
Moruk ne yapacağız?
Topu bulamıyorum.
Oo moruk ne yapacağız?
Ne haber?
Ha? Arkadaşlar bu benim annem.
Az önce benim birazdan da Sarp'ın.
Evet. Anne. Anne. YouTube kanalı çekiyor şu an. Evet arkadaşlar. Eve gelince de izleyeceğim yani.
Arkadaşlar bu arada benim bugün buram kanadı.
Kanamış gibi.
Aslında kanamadı da.
Boya yaptık. Şurayı gösteriyorum.
Aynen, hayır ben boya yapmadım da. Ben boya yapmadım.
Kızlarını bu illa zorla da boya.
Hayır öyle değil. Kızlar beni zorla.
Şu çömelelim.
Hayır hala bulamadım topu. Ya 10 dakika olmadı olmadı olmadı.
Ya arkadaşlar. Bakalım. Hiçbir yere bakamıyoruz ve bulamıyoruz. Şuraya bak.
Ne haber oğlum?
Aa, bu evi almışlar arkadaşlar. Bu ev alınmamıştı.
Ya oğlum biz biliyoruz.
Arkadaşlar evi almışlar.
Oh. Hatta biz orada arkadaş edindik.
Arkadaşlar benim.
İki tane.
Evet arkadaşlar ev alınmış. Alınmış.
Orada zaten ev vardı eskiden de. Mert gelince gördü şimdi. Hadi kameramanı 3000 defa kaçıyor oğlum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İpuçlarını bulamadık. Bir sonraki videoda devam edecek. Merak etmeyin, hemen arayacağız. 2 dakika ne, kaç dakikamız kaldı? 1 dakika sonra arkadaşlar.
Bakalım.
1 dakika sonra bitiriyoruz.
Hayır bitirmiyoruz arkadaşlar.
10 dakika kalıyor.
Evet arkadaşlar 10 dakika olacak çünkü.
Ben yakışıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
Hızlıca ipuçlarını aramalıyız arkadaşlar. Öyle basit. Moruk. Koş moruk abi. Koş koş koş.
sen yok ol.
Arkadaşlar yolumuza kedi çıktı. Ama çok tatlı değil.
Gel gel.
Şuna bakıyorsun.
Gel gel gel. Ne yapıyorsun? Kedi merhaba. Ay.
Arkadaşlar kediyi kovalıyoruz.
Ya çok ya benim de kedim var.
Kediyi kovalıyoruz. Gel gel gel.
Ay gerçekten.
Kedi çıkıyor arkadaşlar. Oo, insan gibi merdivenden çıkıyorlar arkadaşlar.
Ben bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bu arada benim de kedim var. Şaşırmayın.
Onun da kedisi var. İsterseniz
Bugün videonun sonunda benim kedimi de gösteririz. Ya da gösterelim videonun sonunda.
hadi gelin şimdi gösterin. Videonun sonuna az kaldı. Koşun arkadaşlar.
Bir dakika ver. Bir dakika ver. Kamerayı ver. Kamerayı ver. Ver.
Oha.
Kamerayı ver. Bir dakika.
Topu buldum kardeşim.
Arkadaşlar top, top.
Top.
Nerede? Aga top. Aga top. Aga top.
Kafanı diken batacak.
Bakın.
Ver kamerayı.
Aga top.
Kafanı diken batacak. Gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu.
Resmen topu bulduk. Hadi gelin içeri.
Arkadaşlar hep pırt yapın.
Gösterelim size. Arkadaşlar içeri gelin.
Hep pırt yapın.
Hadi gel. İçeri girin.
Arkadaşlar gelin.
Çınar'ın kedisine.
Buldunuz mu topu?
Orada. Bulduk.
O zaman alkışlıyorum. Videoyu kapatabilirsiniz.
Hayır bir dakika Yıldız. Yıldız.
Yıldız nereye gitti?
Ay evde değilmiş. Bir dakika. Şimdi Yıldız'ı arayalım gel.
Ha.
Arkadaşlar.
Hiç alma.
Arkadaşlar uzaylı olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Efendim.
Resmen orman ya burası. Doğal güzel.
Arkadaşlar Yıldız.
Arkadaşlar.
Yıldız.
11 dakika oldu, çok güzel. Ama kediyi göstermemiz lazım hemen.
Oğlum kendini göstermezsene.
Dur.
15.
Arkadaşlar bekleyin ben. İzin alacağım arkadaşlar. Moruk izni alacağım moruk. Kediyi göstereceğiz. Evet arkadaşlar kediyi göstereceğiz.
Kediyi bir dahaki videoda arıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.